Men yegtesele yevmel cum'ati ahracehullahu min zunubihi. Her kim Cuma gününe hürmeten namazdan evvel gusleder de Cuma gününe mahsus esbabını da giyinerekten Cuma'ya gelirse ahracehullahu min zunubihi, Allah onu günahlarından çıkarır. Günah kalmaz üzerine. Ve sümme kıyle lehu. Buna melekler tarafından denir ki İste'nifil amel. Hadi bundan sonra yeni başlıyor artık. Defterin yeniden başlıyor. Silindi onlar. Halbuki bunda da çok kusurumuz var. Dükkanımıza gideriz. İş esbaplarımızda ezan okunur. Hadi doğru nereye? Camiye. Ayağımızdaki çorap eskidir, kokuludur, çirkindir. Efendim üstümüzdeki esbab yağlıdır, kokuludur. Bunlara hiç dikkat etmeyiz. Hemen camiye gelir. İşte namazımızı bırakır gideriz. Allah. Cuma'ya mahsus Müslümanın elbisesi olur. Bayrama mahsus elbisesi olur. Cuma günü sabahleyin yıkanır. Temiz elbiselerini gene olması şart değil. Temiz olur. O elbiselerini giyer. Biraz taranır, düzelir, biraz kokulanır, kokulanır, süslenir yani. Niçin? Bugün Allah-u Teala'nın büyük davetine gidiyorum. Büyük davetine gidiyorum diyerekten kimseyi rahatsız etmemek için bunlara dikkat ederekten camiye gelirse, yıkanmış olduğu halde tertemiz, Cenab-ı Hak buna mükafatan onun günahlarını affediyor.